Hadi güzel bir şey. Kadroya girecek bir şey. Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir paket videosuyla karşınızdayım. Ne yapıyoruz? Paket açmaya devam ediyoruz. Paketlerimi açmadan önce hızlıca kadromu göstereyim sizlere tekrardan. Kadromda geçen haftaya göre herhangi bir değişiklik yok. Değişiklik yok. Aynı şekilde devam ediyoruz. Yeni promodan bahsedeyim. Yeni promo ve haftanın takımını göstereyim sizlere. Road to the Final, finale doğru kartları geldi arkadaşlar. Muazzam duruyor kartlar. Özellikle sol alttaki ikili Kimpembe ve Renato Sanches. En çok istediğim ikili, umarım çekeriz diyorum. Çok keyifli bir promo Road to the Final promosu. Mane müthiş duruyor. Llorente müthiş duruyor. Çok keyifli kartlar var. Promo bu şekilde arkadaşlar. Haftanın takımına göz atalım. Haftanın takımı da gördüğünüz gibi en iyi kart Raheem Sterling var, doksan rating. Bu hafta da yine Premium Team of the Week paketlerimi saklayacağım. Açmayı düşünmüyorum. Bayağı birikti. Bir Mbappe, Mbappe olur, Messi olur, Ronaldo olur, Neymar olur. Inform olarak geldiği zaman o zaman açmayı düşünüyorum paketlerimi. Bir umut onlardan birini vururuz diye. Haftanın takımı da bu şekildeydi. Hızlıca ödüllerimize geçebiliriz arkadaşlar. Division Rivals ödüllerinden başlıyoruz. Elite Division ödül yükseltmesi. Biz ne yapıyorduk? Seçenek biri mi alıyorduk? Bir Jumbo nadir oyuncu, bir nadir oyuncu, iki nadir altın oyuncu paketi. Bu ne veriyordu? Satılamaz veriyordu bu. Hepsini. Bu birer tane satılamaz verip kırk K veriyordu artı. Ben satılabilir olan seçenek biri alıyorum. Her zaman olduğu gibi. Artı olarak bir tane oyuncu seçeceğiz. Team of the Week'ten umarım Sterling gelir. Süper sub olarak oyuna sonradan dahil ederiz. Paketlerimizi aldık. Hemen pikimizi yapıyoruz. Pikimiz bakalım bize ne veriyor. Güzel, fena değil. Ndombele verdi. seksen altı rating gayet iyi. Hemen aldım Ndombele'yi, gönderdim kulübe. bir nokta yedi milyonum oldu bu arada. Özellikle orta sahayı bir kuvvet, kuvvetlendirmek istiyorum. Ee, yorumlarda kadromla alakalı neyi geliştirebilirim tavsiye verirseniz çok sevinirim gerçekten. İlk olarak orta sahamı upgrade'lemek istiyorum ama belki mantıklı fikirler çıkabilir. Kimpembe'nin yerine de R T T F'sini çeksek muazzam olur gerçekten. Paketlerimize geçebiliriz. İki nadir altın oyuncu paketi varmış. Hemen bundan başlayalım. Muhtemelen görevden falan geldi, bir yerden gelmiştir. Board'la başlıyoruz. Kim geliyor? Kayer geliyor.
Kayel'le başladık. Oo, listem doluymuş. Bunu hemen boşaltayım ben. Haydi bakalım. Dediğim gibi premium totularımızı açmıyoruz. Hmm, neler varmış? Üst düzey karışık. Jumbo Premium altın paketimi açtım bakalım. Board veriyor bu da. Kimmiş bu? Zapata. Aubameyang sandım bir an. Baktım şöyle bir gölge yokmuş. Devam ediyoruz. Üst düzey karışık oyuncu paketi. Haydi bakalım. Board bile vermedi. Boyata. Kulübe yolladım hızlıca. Evet, geldik baba paketlere. Oyuncu paketleri, nadir oyuncu paketi. Bakalım bize ne veriyor. Board veriyor. Portekiz, sağ bek. Ricardo Pereira seksen dört rating. seksen dörtlerin fiyatı şu anda yanlış bilmiyorsam dört K civarlarında, fena değil. Sizi listeye attım. Rivals ödüllerinin son paketi Jumbo nadir oyuncu paketi. Bakalım bize ne veriyor. Walkout vermedi, board verdi. Kim geliyor? Tadic. İki tane seksen dört var pakette, fena değil. Kopyalara bak. Rivals ödüllerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Playoff ödüllerinden devam edeceğiz. Bu arada parti çantası S B C'si gelmiş arkadaşlar. Hızlıca onu da yapayım. Onu da açalım bakalım bize ne verecek. Ondan sonra playoff ödüllerimize geçeriz. Evet arkadaşlar, parti çantası S B C'sini de tamamladım. Kadroyu gönderdim. İki tane kırmızı kart vermiş oldum burada. Sıkıntı yok zaten, yükseltme pek yapmıyoruz. Çok iyi kartlar yok diyebiliriz yani. Hemen parti çantamızı açalım. Mağazama gidiyorum. Bakalım bize ne verecek. İçinden ne çıkıyordu bunun? Yazar mı burada? Kış Jokerleri takımı, Totimansiyon listesi, Geleceğin Yıldızları, Future Stars birinci ve ikinci takımdan bir tane oyuncu içeriyor. Bakalım bize ne veriyor. Tek. Hadi güzel bir şey. Kadroya girecek bir şey.
Hadi buyur. Çağlar Reis'i verdi. Çağlar Söyüncü. Kadroya girmez ama güzel. Yani bir gün full Türk kadrosuna dönersem direkt olarak kadroma sokacağım bir kart gelmiş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Playoff ödüllerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar selamlar arkadaşlar. Playoff'larda dokuz birlik skorla rank iki tamamlıyorum bu haftayı da. Bayağıdır, birkaç haftadır rank iki yapıyoruz. O onuncu win'i bir türlü alamıyorum. Bu sefer ilk maçta kaybettim. İlk maçtan sıfır bir başladık. Sonra bütün maçları kazandım. dokuz win. Rank ikimizi alıyoruz. Bakalım rank iki ödülleri bize ne veriyormuş? Bir nadir mega paket, bir üst düzey altın oyuncu paketi, iki tane de küçük nadir altın oyuncu paketi veriyor. Hızlıca paketlerimize geçebiliriz. Küçük nadir altın oyunculardan başladım. Board'la başlıyoruz. Brezilya, Santrfor, Gabriel Jesus geliyor. Size hemen listeye attım. Aynı paket. İkinci küçük nadir altın oyuncu paketimiz bakalım. Hiçbir şey vermedi. Board dahi vermedi. Kim geliyormuş? Sirigu geliyor. Üst düzey altın oyuncu paketimiz bakalım ne veriyor bize. Hadi be. Bir E T T F. Board verdi. Brezilya stoper. Bu sefer Felipe geliyor. Oo, üç tane seksen dört. Bu güzel paket işte. dört, sekiz, on iki K. Güzel. Son olarak playoff'ların son paketi nadir mega paket. Haydi bakalım. Yine board. Bir walkout açamadık. Muniain. Evet arkadaşlar, playoff ödüllerimiz de bu şekildeydi. Hafta sonu ligi ödüllerinden devam edeceğiz. Evet. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Hafta sonu ligini on dokuz bir ile rank bir bitiriyorum bu hafta. Gayet güzel. Haftalar sonra rank birimizi aldık. Öncesinde Toti'den önce almıştım. Tam Totti öncesi rank bir almıştık. Bu da ikinci oldu. Bu sene ikinci rank birim diyebiliriz. Hemen ödüllerimize geçebiliriz.
üç tane oyuncu seçeceğiz. Bir tane nadir oyuncu paketi veriyor. iki tane ultimate paketi veriyor. üç tane de Premium Team of the Week paketi veriyor. Muazzam paketler. iki tane ultimate açmak çok iyi olacak gerçekten. üç tane Premium Team of the Week paketini açmıyorum dediğim gibi. Saklıyoruz arkadaşlar. İyi bir kart gelene kadar Mbappe olur, Neymar olur, Messi olur vesaire. yüz K'da jeton vermiş bize. Oyuncu seçimlerimizden başlıyoruz. Ne istiyoruz buradan? Sterling istiyoruz. Yedekten sokabilmek için. Bakalım Sterling verecek mi bize rank bir ödülleri? İlk pick'ten gelmedi. Zaccagni. İkincisini veriyor bakalım. Ndombele varmış bizde zaten. Delih'i alıyorum. Son pikimiz. Üçüncü pikimiz. Bize Ward Prowse'u verdi. Sterling gelmedi olsun. Piklerimiz bu şekildeydi. Umarım paketlerden güzel şeyler açarız. iki nokta iki yüz kırk milyon coin'imiz oldu bu arada. Gayet güzel. Videonun başında da dediğim gibi kadroya ne ekleme yapabilirim? Tavsiyelerinizi alırım. Haberiniz olsun. Özellikle orta sahayı güçlendirmek istiyorum ilk olarak. Sonrasında da bakarız yolumuza. Nadir oyuncu paketimden başlıyorum. Bakalım bize ne veriyor. Board'la başladık. İspanya, stoper, Chelsea, Aspi. Azpilicueta. Ne çok kopya varmış. Kulüp dolmuş benim. S B C lazım. Toplamda kaç premium totemimiz oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hazine yatıyor burada, hazine. on iki tane olmuş. Saklıyoruz dediğim gibi. iki tane ultimate paketim. Bakalım bize ne veriyor. Sağdakinden başladım. Oyunun en iyi paketi, en pahalı paketi. Ultimate paket. Walkout veriyor. Brezilya, Medeo, Casemiro. seksen dokuz rating gayet güzel. Fena değil. seksen dokuz atması fena değil. Piatek vermiş arkasında. Özel kart. on dört beş yüzlere gidiyormuş. Güzel. Gayet iyi. Bernardo Silva var bir de walkout olarak arkada. Ya fena değil. Hızlıca listeye yolladım. Günün son paketi. Son ultimate paketi bakalım. Rank bir ultimate'ı bize ne veriyor? Hadi bir mavi ışıklar be. Walkout inform.
Ward Prowse seksen altı. Acaba Inform Walkout'un arkasında gelebiliyor mu mavi kartlardan R T T F? Bakalım. Umarım. Umarım gelir. Uuu, Bowen vermiş bir de. Muhtemelen bir şey etmiyordur Bowen ama. Ha, birisi coin aktarımı yapıyor burada sanırım. Evet. yirmi K. Evet, bu kartla <laughs> coin aktarmaya başlamışlar bile. Bir Bowen verdi, bir Ward Prowse, bir de Goretzka falan filan. Pek iyi değil ya. Pek iyi değil bu paket. Evet arkadaşlar, bu haftaki paket açılışımız da bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.